Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ee, eski tabletlerde eğer oyunlarınız kasıyorsa veya tabletiniz kasıyorsa nasıl hızlandırılacağını öğreteceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar buradan Play Store'a giriyoruz. Girdikten sonra buraya Root Booster yazıyoruz. Yazdıktan sonra bunu indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra buradan Root Booster uygulamasını açıyoruz. Herkes açtıysa ben de açıyorum. Şimdi arkadaşlar size bir ilk önce bir şey diyeceğim. Lütfen bu kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam arkadaşlar. Buradan hıza basıyoruz. Hıza bastıktan sonra evet diyoruz. Burada kont yazasıya kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu olasıya kadar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar kont düğmesine basıyoruz. Bastıktan sonra hız düğmesine basıyoruz. Bastık. Burada bataryasının şarjı hızlı bitenler için aktif et kısmı var. Buradan buna da basabilirsiniz. Basmak isteyenler için. Size öneririm, bence basın. İşe yarıyor. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer kanalıma like atıp fazla abone olursanız bu videoların devamı gelecektir. Daha fazlası ve daha fazlası. Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an tabletimiz hızlı. Hız da aktif edildi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz gösterebilirim bir tane oyunda, fark etmez. Evet arkadaşlar, göstereyim. Oyun açılasıya kadar kanalıma atıp abone olun. Lütfen. Yorumlar kısmına istediğiniz videoları da yazabilirsiniz. Hiçbiriniz yazmıyorsunuz. Telif yiyelim şimdi. Evet arkadaşlar. Oyunumuz açıldı gördüğünüz gibi. Ben videoda olduğum için biraz kasabilir. Onu dert etmeyin ama size kasmayacaktır eminim ki. Ben videodayım şu an. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ben de bu oyun aşırı şekilde kasıyordu. Bu uygulamayı indirdim, çok memnun kaldım, hiç kasmıyor oyunlarım. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Emeklerimin karşılığını verin. Neyse arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Videomu izlemeyi unutmayın. Bay bay.